O bu kutlu davanın, ümmetin umududur. Mazlumun feryadı, zalimin korkusudur. Biz onun davasına ömrümüzü adadık. Anlamaz vicdan sahibi olmayanlar, anlamaz ümmet derdiyle yanmayanlar. Üç kuruşa dava satıp zillete rey verirler. Bilmezler ki tarihe yön verirler. Kudüs'ün bayrağını, Arakan'ın kanını, Filistin'in feryadını, mazlumların ahını bir an olsun düşünmezler. Afrika'da açlığı, Myanmar'da zalimi, Doğu Türkistan'da ırktaşını, ümmetin çığlığını duymazlar, dinlemezler. Her şeyini eleştirdiniz. Saraylarda saltanat dediniz. Fatih'in bayrağını taşıyor, görmediniz, görmezden geldiniz. Kendi menfaatleriniz için ona parmak salladınız. Yediniz, içtiniz, doymadınız. O zalime kul olmadı, bir tek milletine eğildi. Ne kadir ne de kıymet bildiniz. İçi boş değil bu laflarımın. Helal olsun damlası her kanımın. Tek bir sözüyle feda etmezsem bu canı, sizi Allah'a şikayet edeceğim diyen çocuğun tutar ahı. Dünya beşten büyüktür deyip zalimi titretti. Sahip çık liderine. O ümmet derdiyle koca bir ömrü tüketti.